Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Okur. Sizin başladığınız AYMNet yolculuğuna başlamış ve belirli başarıları da elde etmiş biriyim. Ve bu başarıları elde ederken uyguladığımız stratejileri de sizlerle paylaşmak istiyoruz. Birçoğu insan bu sektöre ilk başladığı zaman gereken temel bilgilere sahip değiller ve kimseye danışmadan eline geçen bütün kitapları okuyor, karşısına çıkan bütün eğitimleri satın alıp izlemeye başlıyor ve network marketing hakkında gereken bütün bilgileri edindiğini düşünebiliyor. Bu ticarette kopyalanabilir olmayan hiçbir şeyin bir önemi yoktur. Bir şeyi öğrendiğiniz zaman bunu gidip hemen ekibime kopyalayabilir miyim, uygulayabilir miyim diye sorun. Eğer ki kopyalayamıyorsanız bu bilginin kesinlikle bir önemi yok. Bu yolculukta şunu anladım ki bir networker'ın network marketing'in temellerini oluşturan eğitimlerin dışında bir eğitimi öğrenmesine ihtiyaç yoktur arkadaşlar. Ve network marketing'de 8 temel tuğla her yerde kullanılabiliyor. Bir insan, yeni başlayan bir insan bu eğitimi izledikten sonra neler yapması gerektiğini doğru bir şekilde öğrenebiliyor ve öğrendikten sonra da gidip başkalarına aktarabilecek kadar basit ve sade bir mentaliteye sahip olmasından dolayı oldukça işlevseldir 8 temel tuğla. Üniversite diplomanızın olmasına gerek yoktur. Profesörler gibi bilgili olmanıza da gerek yok. Çok zeki olmanız da gerekmiyor. Bu eğitim çok basit bir şekilde kopyalanabilecek bir eğitimdir ve bizim ticaretimizde kopyalama kavramına dayanmaktadır. Çoğu insan bu işi sadece yeni kişiler alma işi olarak görüyor. Bu iş sürekli yeni kişiler dahil etme ticareti değildir arkadaşlar. Aldığınız kişileri üretime geçirerek, onları yetiştirerek yeni müşteriler ve yeni ekipler oluşturabilmelerini sağlamaktır. Ben şunu net bir şekilde görmüştüm arkadaşlar. Network Marketing İbrahim Okur olmak değil, binlerce İbrahim Okur yetiştirebilmektir. Bunu yapamazsanız asla emekli olamazsınız.